Ay ay ay, ezildin mi kız? Eyvah, ezildi benimki. Öyle hep dibime giriyorlar. Aha, küçüğümüz de geldi bak. Bu da son noktamız. Bizim böyle bahçeye atıyorlar. Apartmandan da beni atacaklar bunlar yüzünden. Çocuklar getiriyor. Çocuklar getiriyor. Ama sonunda beni de apartmandan atacaklar. Beraber. Komple bir yere gideceğiz. Yapacak bir şey yok. <laughs> Hadi gelin bakayım. Pis, pis, pis. Tamam, bağırmayın, bağırmayın. Millet uyandırmayın. Kavga yok. Allah Teala maddi zenginlik versin de inşallah. Bahçeli bir evimiz olsun. Bunların hepsinden dolduralım. Şimdi küçümene de vereceğiz. Orada atıyor musun ona? Hep de kavga ediyorlar. Sanki yem bol yok. Hep de kavga ediyorlar. Bu küçüğe verdin mi ya? Gel. Gel bakayım sen. Gel. Gel buraya gel küçümen. Ha, ona şimdi veriyoruz. Ona da böyle. Bak ona bir kıyak var ama. Ona bir öbürkülerine sosis veriyoruz. Ona ara öğün kaliteli sucuk veriyoruz. Ne yapalım gel. Hı. Şöyle vereyim ona. Öbürküler de o mamayı yiyemiyor. Yok. Şişt. Tamam sen şey yap. Dur ben onu şeye getireyim. İçeri getirip içeride besleyeyim. Onu içeride besleyeyim, sonra dışarı çıkartayım. Dur, dur. Dur gel. Yoksa büyükler ona rahat vermeyecek. Yoksa büyükler ona rahat vermeyecek. <laughs> Sucuk da şey yani. Ev yapımı sucuktur. Onlar biraz, öbürküler büyüdü. Onlara birazcık sosis veriyoruz. Sabah mama, gece mama, öğlenleyin de sosis.